Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamburger oyunu oynayacağız. İnternetli bu arada. Hemen giriyoruz. Giriyor. Cooking Fever ismi de arkadaşlar. Ben 23. bölümü bitirdim. 24'e geçiyoruz. Şöyle ilerleyelim. Hemen giriş yapsın. İnternetli olduğu için. Hemen şöyle. Gelen müşteriyi bekletmemek için hazıra koyuyorum. Ne istiyorsun? Hemen şöyle yapıp fırına koyalım. Sana şunu vereyim, sana şunu vereyim, sana şunu, sana da şunu vereyim. Pişti mi? Hemen koyalım arkadaşlar. Müşteri bekliyor. Çok korkuyorum yapamayacağım diye. Senin kolanı verelim. Beklemez. Şöyle geri koyalım. Sen alana kadar. Arkadaşlar müşteri gidecek diye çok korkuyorum. Seni atmam lazım. Öf, yandı. Gidecek müşteri gidecek. Vallahi billahi gidecek. Hepsi gidecek şimdi. Bay bay teyzeciğim, bay bay. Son 7 müşteri veremezsem bittim. Onlar da çok zor şeyler istiyorlar ama. Sinirim bozuldu. Sen bulursun. İnşallah geçerim bu bölümü arkadaşlar ama bayağı zor gerçekten ya. Sen ne istiyorsun? Gidecek müşteri gidecek. Çok beklettim. Hadi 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 lütfen. Yaparız. Herhalde yaparız yani. Bari bölümü geçelim. Hadi lütfen. Son müşterimsin. Arkadaşlar geçtim bu bölümü. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Görüşürüz.